Hak gelecek, batıl zail olacak.
Ben Avram, vaat edilmiş toprakların üzerinde nefes alan bütün düşmanları öldüreceğim. Ein be ein. Sen be sen!
Gazze'de tek bir canlı Müslüman bırakmayın.
Nereye gidiyor bu ordu?
Büyük savaşımızın başlayacağı yere. Gazze'ye.
Gebertin şunları!
Hepsini boğazlarından vuracağız yiğitler. İslam sancağını birlikte dikeceğiz burçlara. Mevdud amca.
Askalan'a el koydu.
Gazze hududunda yeni bir yurt kuracağım. Türk obalarına gideceğim. Başta Börüler. Hepsini bizimle beraber Gazze hududuna yerleşmeleri için ikna edeceğim.
Selahaddin'le birlik olmayacağız.
Git ve Selahaddin'in adamlarını öldür.
Şimdi sıra sizde. Andolsun ki intikamını alacağım.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.